Evet sevgili dostlarım, bu benim ilk motovlogum. İlk defa bir motovlog çekiyorum. Bunun heyecanıyla karşı karşıyayım. Yemin ediyorum ki bu kadar zor olabileceğini düşünmüyordum. O kadar Reels videosu çektim. O kadar videolar çekildim. Neler neler yaptım ama motovlog çekmenin bu kadar zor olacağını düşünmedim. Gerçekten şu an bile kalbim yerinden çıkacak. Çok heyecanlıyım arkadaşlar. Yani bir motovlog çekmek bu kadar mı zor olabilir? Şimdilik benzin ışığımız yanıyor. Bir motorumuza bir benzin alalım. Benzinimizi fullleyelim. Evet arkadaşlar. Araç arıza yaptı galiba. Çekmiş buraya. Bugün de maşallah trafik akıyor. Yani normal. Tam da servis saatine denk geldik. Saat 5. Amcam da hiç aynasına da bakmıyor sağ olsun. Motovlog çekmek bu kadar zor muydu ya? Gerçekten de zor arkadaşlar. Evet, Go1000rr'dan herkese merhabalar arkadaşlar. Motovlog dünyasına sonunda girdim. Sizin için girdim. Çekeceğim, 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 çekeceğim. En sonunda sizlerle buluşmayı başardım. Abi ne kadar zor bu motovlog ya. Kalbim yerinden çıkacak, konuşamıyorum. Normalde ben gazlarken falan hiç böyle konuşmam. Çünkü full pür dikkat yola odaklanıyorum. Bazen işte böyle şeyler yapabiliyoruz. Birazcık gaz açmalar vesaire. Yani şehir içinde olduğumuz için burası da büyük bir cadde. Manisa'da rahat rahat gazlayamazsınız arkadaşlar. Zaten küçük bir şehir. O yüzden sizlerle mümkün mertebe böyle daha rahat otoban yollarında, daha rahat büyük yollarda, daha güzel yollarda, trafiğin daha az olduğu yollarda, genelde bol gazlamalı, bol aksiyonlu videolarla birlikte olacağız arkadaşlar. Bu kanal gerçek bir kanal olacak. Gerçek bir motovlog kanalı olacak arkadaşlar. Sizlerle beraber biraz eğlenceli, biraz komik, fazlaca gazlamalı videolar çekiyor olacağız. Bakalım nasıl olacağız. Şimdi insan gerçekten o kadar söz kurguluyor kafasında. Onu söyleyeceğim, bunu söyleyeceğim, şunu yapacağım, bunu yapacağım. Motorun üstüne binince, şu kamerayı açınca gerçekten insanın aklına hiçbir şey gelmiyor. Ben ne konuşacağım şimdi? İlk motovlog heyecanı arkadaşlar. Heyecanımı mazur görün. Evet arkadaşlar, şurada bir benzinlik var. Hemen bir benzinimizi alalım. Abi çok çılgın bu makine. Gerçekten çok zevk alıyorum.
Ya kaçlık makine be?
Buyur abi.
Kaçlık bu?
Binlik.
He?
Binlik. Binlik abi, binlik.
Binlik ha.
Aynen.
Çek bak şu
Değil mi?
İşte.
Soğuk.
Yapar 300 değil mi? Yapar mı 300?
330 gördüm. Görüşürüz abi, iyi günler.
Evet arkadaşlar, benzinliğe geldik. Depomuzu fullleyelim şöyle. Evet dostlar, benzinimizi aldık. Şöyle bir şuradan dönelim sakin yolumuza doğru. Ama amcam senin yaptığın da doğru değil ki yani. Tamam giriyorsun da hiç doğru bir şey yapmıyorsun. Evet arkadaşlar, sevgili dostlarım, kardeşlerim, ben de sizler gibi gece yatmadan önce, gündüz uyanınca, evde olduğumda, canım sıkıldığında sürekli motovlog izlerdim. Dedim ki ben neden yapmıyorum bu işi, ben neden yapmıyorum? Zaten bu motor hayalimdi. Önce bir hayallerimize kavuştuk. Daha sonra Instagram üzerinden, Instagram'ımı şuraya koyuyorum. Takip etmeyi unutmayın. Instagram'dan da reelsler çekiyoruz. Instagram üzerinden de aktifim. Oradan günlük olarak yaşantılarımızı, durumlarımızı, hikayelerimizi paylaşıyoruz. Merhaba. <laughs> Bir takipçimiz. Neyse, dedim ki ben neden yapmıyorum? Ve sonunda ekipmanlarımızı, kameralarımızı, motorumuzu, her şeyimizi tam tekmil düzdük ve artık bütün gerçeklerle sizlerleyim arkadaşlar. Birazcık gaz çekelim şöyle. Bundan sonra sizlerle heyecan dolu dakikalar, bol gazlamalar, motovlog üzerine her şey, bütün gerçeklerle birlikte sizlerle olacağım arkadaşlar. Yeri gelecek sinirli olacağız, yeri gelecek çok mutlu olacağız, yeri gelecek uzun yola çıkacağız. Benim arkadaş grubum var, büyük motorlar. Devamlı gazlamaya gideriz, gezeriz, tozarız. Sizlere her hafta güzel videolar, güzel içerikler çıkaracağım arkadaşlar. İleride trafik polisi var. Şimdilik şöyle bir sakin kalalım. Birazdan çevre yoluna bağlanacağım. Evet arkadaşlar, motovlog işi gerçekten zor bir iş. Zaten motor kullanırken pür dikkat olup odaklanıyorsun. Bir de vlog çekerken şimdi konuşmayla uğraşıyorsun. Gerçekten de zor. Bu arada yağmur hafiften çiselemeye başladı. Yağmura yakalanmadan bir şeyler yapayım dedim ama bakalım ileriden döneriz. Haydi basalım.
Evet arkadaşlar, şurada bir benzinlik daha var. Bir araya gireyim. Size biraz motorum hakkında bir şeyler anlatayım. Motorumu tanıtayım. Ondan sonra ileriden döner geliriz. Evet dostlarım, motorum Honda CBR 1000RR SP 2017 model. Çok güzel değil mi? Şuna bakar mısın ya? Maşallah, maşallah, maşallah. Ben de bundan bir önceki motorum bunun düzü vardı. Bu SP versiyonu arkadaşlar. Bunda ekstra olarak elektronik amortisörler mevcut. Brembo fren kaliperleri var. Hafifletilmiş alüminyum şasi var. Arkada ve önlerde Öhlins amortisörler kullanılmış. Motorun beygiri, beygir gücü olarak bir tık daha fazla. Yani genel olarak YouTube'da videoları var. Araştırırsanız ya da merak ettiğiniz bir şeyler varsa yorumlar kısmında bana sorabilirsiniz. Devamlı yorumları takip ediyor olacağım. Oradan cevap verebilirim sizlere. Motor incelememizi de yaptık. Sevgili dostlarım, sevgili kardeşlerim, arkadaşlar. İlk defa motovlog videosu çekiyorum. Benim de hatalarım olacak. Çünkü ben bir profesyonel değilim. Ben de herkes gibi küçük motorlardan başladım. Yavaş yavaş yükselttim. Uzun yıllardır motosiklet kullanıyorum. Şu an hayallerimi yaşıyorum. Birlikte hatalarım varsa yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Allah benim yol geldi. Ben gazlıyorum. Babacım geçsene sağa ya. Neden sağa geçmiyorsun? Buradan dönelim arkadaşlar. Yolu da çok fazla uzatmak istemiyorum. Yağmur yağacak şimdi. Saat 5:24, 5:30, 5:45 gibi yağmur gösteriyordu. Yani biliyorum bugüne sıkıştırdım. Çünkü bir haftadan beri sürekli yağmur yağmur. Bugün birazcık güneş açtı. Hadi dedim kardeşlerime bir video çekeyim. Hafta içi editlemesini yapar paylaşırım. İlk videomuzda acemiliklerimiz tabii ki de olacaktır. Bakalım. Şimdi insanlar diyecek ki bu kendi kendine ne konuşuyor böyle? Konuşuyorum abi işte. Bu arada arkadaşlar aşağı yukarı shifter'ımız mevcut. Çok güzel çalışıyor. Şurada modlarımız var. 5 farklı modumuz var. Pist, şehir içi, viraj olmak üzere iki tane de kendimiz ayarlayabileceğimiz şekilde 5 farklı modumuz mevcut. Yani böyle güzel bir motor, keyifli bir motor. 4 silindir, sesi muazzam. Umarım güzel gelmiştir. Ben motorumu seviyorum. Öyle dostlarım. Şimdi biraz gazlayalım. Evet baba, çıkıyoruz yola. Hazır mıyız? Hazırız.
I think the girls with their nails done now.
Yani bir kere de sol şeridi boş bıraksanız yani ölürüm, ölürüm, ölürüm abi.
Ölürüm ya. Ve yağmur başladı arkadaşlar. Yerler ıslandı. Artık dikkat etmeliyiz. Yoksa motoru kaydırırız. Hop. Traction'ımız devreye giriyor. Evet kardeşlerim, yağmur başladı. Islanıyoruz. Her şey sizin için. İlk motovlogumda ıslanmak. Yapacak bir şey yok abi. Yarın hava güzel. Yarın bir daha çıkacağız. Bir daha çekeriz. Önemli değil. Ben bir de İzmir'e gidecektim. Arkadaşım motor kaplatmaya gitti. Allah'tan ki gitmemişim. Hava durumuna baktım. Hava yağışlı. Dedim sen git. Ben gelemeyeceğim. Yağmur var. Çünkü geçen haftalarda bir İzmir'e gittim. Allah'ım, yolda bir tutuldum yağmura. Böyle bir şey olamaz. Donuma kadar ıslandım. Yapıştır kral. Trafik var mı? Bakalım. Bir şey görünmüyor şu an ama. Çıldırıyorum. Çok zevkli. Sakın neye? Sakın. Yağmur da başladı. Ver Allah'ım ver. Ver Allah'ım. Artık yavaşlama vakti. Yağmur bir duruyor, bir yağıyor. Bir duruyor, bir yağıyor. Ben anlamadım yani bu iş. Çok güzel yağıyor şu an. Buranın da asfaltı çok güzel. Ne tutar yerleri. Eyvallah. <laughs> Paylaşacağım sizi. Kolay gelsin. Evet arkadaşlar, insanlar böyle gördükçe gaz istiyorlar, ara gaz istiyorlar, seviyorlar. Ben de seviyorum. Yapacak bir şey yok. Ama şimdi abi iki tane kocaman şerit, biriniz sağa yanaşmışsınız, biriniz sola. Olmuyor yani. Motorcuyu birazcık görün abi, fark edin yani. Motorcuları fark edin. Bir aynanıza bakın. Arkadan bir motorcu geliyor. Bak yağmur yağıyor. Şimdi şakır şakır indirse ne olacak? Ben sırılsıklam olacağım. Yapmayın bunu motorculara kardeşim. Evet abiler, farkındayım. Bu çocuk ne yapıyor salak salak diyorsunuz ama yapacak bir şey yok. Vlog çekiyoruz. Vlog. İlk vlog bu benim. Açın abi yolun ortasını. Açın abi. Açın abi. Açın abi. Açın abi. Yavaş yavaş geçeceğiz abi. Yavaş yavaş geçeceğiz. Saygılar abim. Yavaş yavaş geçeceğiz. Filtreleme yöntemiyle. Acele etmiyoruz arkadaşlar. Sinyal yaktı. Hop biz geçelim abim. Müsaade. Teşekkür ederim. Arkadaşlar trafiği okumalısınız. Dikkat edin. Her zaman söylüyorum. Dikkat, dikkat, dikkat. Dikkati elden kaçırdığın an işin bitti. Motosiklet bu, şakası yok. Birazcık selektör. Teşekkür ederim. Evet arkadaşlar, bu tarz videoların devamı için lütfen kanalıma abone olun. Instagram'dan da beni takip etmeyi unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Bay bay.
I think the girls with their nails done now.